Herkese merhaba, ben İlknur. Kanalımı yeni takip etmeye başlayanlar için videolarımızda atık kağıtları kağıt hamuruna dönüştürüyoruz ve bunlarla sonrasında evlerimiz için dekoratif farklı şık objeler tasarlıyoruz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, size bir fayda sağlıyorsa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Bu yapacağımız çalışmayı ev dekorasyonu satan mağazalardan gerçekten çok ciddi miktarlar ödeyerek alabileceğimizi düşünüyorum. Fakat biz bunu sanırım yaklaşık 30 liraya mal ettik. Ortaya da çok hoş, farklı, değişik bir çalışma çıktığını düşünüyorum. Umarım sizler de benim kadar beğenirsiniz. Hazırsanız eğer başlıyoruz. Şu şekilde bir kasnağım vardı. Bunu bu doğal rafyalardan aldım. Bunlarla şimdi sarıp hem bu aradaki bu ikili birleşim yeri gözükmesin hem de biraz daha kalınlık oluşsun istiyorum. O yüzden bu doğal rafyalarımı kullanacağım. Bu şekilde 3 tane elime aldım. Dilerseniz silikon tabancası, dilerseniz farklı bir yapıştırıcıyla yapıştırıcı sürüp başlıyoruz dolamaya. Bu şekilde bütün bu kasnağın hepsini rafya ipimle dolayacağım, tamamlayacağım. Rafya iplerimle bir kat sardım fakat biraz daha kalın olmasını istiyorum. O yüzden tekrar üzerinden sarma işlemime devam edeceğim. Çemberimizi sarma işlemimizi tamamladık. Kaselerimizle uyumlu olmadığı için şimdi bunu altın rengiyle renklendireceğiz.
Çemberimizi altın rengine iki kat boyadık. Ben mahallemdeki camcıya bu kasnağı iple dolamıştık ve bunu boyamıştık. Buna bir ayna taktırdım. Bunun çapı 21 santim diyebiliriz. 21,5 santim. Şimdi bunun için bu şekilde tabaklar hazırladım.
Bundan farklı renklerde boyadım. Şöyle göstereyim. Bunu bu renkle boyadım. Bunu zaten gördünüz. Şu renkle boyadım. Ve bir de bu renk var. Bunu da nerede yazıyor numarası? Bunun numarasını bulamadım üzerinde. Bu şekilde 3 tane farklı renk elde ettim. Bu 4 adet bakır, 4 adet altın rengi, 4 adet de yine gold'un farklı bir tonunda kaselerimizi hazırladık. Şimdi bunları birleştirip objemizi güzel bir dekor haline getireceğiz. Duvarımıza asacağımız çok şık bir ayna olacağını düşünüyorum. Umarım başarılı olurum. Duvar aynamızı tamamlayabilmemiz için masama şöyle bir örtü serdim. Çünkü birazdan sıcak silikonla bu tabaklarımızı bu hazırladığımız yuvarlak halkaya yapıştıracağız. Aynamızın da üstünü şöyle kağıtla kapattım. Bu videoları sizlere hazırlarken ne kadar perişan halde olduğumu görün istemiyorum. Şimdi bu tabakları şu şekilde yerleştiriyorum sırayla.
Bugünkü çalışmamızı tamamladık. Yine sizlerle birlikte farklı bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Bir kasnak ve kağıt hamurundan yaptığımız tabaklarla değişik bir duvar aynası tasarlamış olduk. Ben silikonla yapıştırdım ama eğer siz evinizde o çift bazlı hızlı yapıştırıcısı varsa eğer çok daha sağlam olacaktır. Silikon biraz zorladı çünkü tabakların durması için, yapıştırmamız için de çok az bir yer vardı. O yüzden siz eğer hızlı yapıştırıcı ile yapıştırırsanız çok daha sağlam ve sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bu tarz bir ürünü Mudo'lardan, Zara'lardan almaya çalışsak çok ciddi miktarda paralar ödemiş oluruz. Biz evimizde, ben ayna için 20 lira verdim, kasnak için de 5 lira verdim. Hasırık 3 lira deseniz, yani maksimum 30 liraya mal ettik böyle bir dekoratif aynayı. Bunu dışarıdan çok daha farklı ücretlere alabilecekken kendi evimizde, kendi ellerimizle ve sadece en önemlisi de bize özel olacak şekilde bir ayna tasarladık. Umarım ortaya çıkan sonucu sizler de beğenmişsinizdir. Farklı projelerde, farklı çalışmalarda görüşünceye dek sağlıkla kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.